Ceylan, estetik operasyonlarla geçirdiği büyük değişim ve özel hayatına dair yaptığı açıklamalarla gündemde. Şarkıcı, kendisine yöneltilen, kendinden küçük biriyle birlikte olmayı düşünür müsünüz sorusuna verdiği yanıtla dikkatleri üzerine çekti. Eğer güvenirsem, kafamı omuzuna yasladığımda huzur bulursam o benimdir diyen Ceylan, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu olduğunu belirterek, büyük konuşmayayım ama çocuklarımın yaşında olmaması lazım, onlardan büyük olursa tamamdır şeklinde konuştu. Bu açıklama, magazin dünyasında Seda Sayan'a bir göndermede bulunduğu şeklinde yorumlandı. Bir dönem İbrahim Tatlıses'in büyük oğlu Ahmet Tatlı ile evlilik yaşayan Ceylan, müzik dünyasına Küçük Ceylan adıyla adım atmıştı. Son yıllarda estetik değişimlerle bambaşka bir görünüme bürünen şarkıcı, özel hayatı hakkında daha önce fazla konuşmadığı bazı detayları paylaştı. Ceylan'ın çocuklarımın yaşında olmaması lazım şeklindeki ifadesi, magazin kulislerinde Seda Sayan'la özdeşleştirildi. Zira Seda Sayan, yıllardır kendisinden küçük isimlerle evlenmesiyle biliniyor. Ceylan'ın sözleri, sanatçının bu duruma dair bir imada bulunduğu şeklinde değerlendirilirken, şarkıcının açıklamaları sosyal medyada ve magazin dünyasında geniş yankı uyandırdı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.